Tarım ve Orman Bakanlığı'nın açıkladığı taklit ve tağşiş ürünleri listesinde Köfteci Yusuf'un ürünlerinde domuz eti kullanıldığı tespit edildi. Şirket iddiaları yalanlarken bakanlığı suçladı, bakanlık ise daha önce adını açıklamadığı Köfteci Yusuf'u da listesine ekledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'de günlerdir konuşulan domuz eti skandalına ilişkin yaptığı açıklamada ülkede yedi yüz yirmi dört bin gıda işletmesinin bulunduğunu belirtti. Erdoğan, bu işletmeler üretici, satıcı ve dağıtıcılar olarak faaliyet göstermektedir. Her biri Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından mutlaka yılda en az bir kez denetlenir ifadelerini kullandı. Bu yıl denetimlerin sayısının bir milyona yaklaştığını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle konuştu. Tarım ve Orman Bakanlığımız bir sıkıntı tespit edildiği anda bunları elektronik olarak anlık takip edebilecek bir hale getirildi. Sözünü ettiğimiz köftecideki denetimde Ankara'daki iki şubede uygunsuz gıda tespiti yapılıyor, savcılığa suç duyurusunda bulunuluyor. İtiraz süreçleri oluyor. Mahkeme bakanlığımızın kararını önce iptal ediyor. Bakanlık tarafından bu karara itiraz edildiğinde bu kez itirazlar kabul ediliyor. Yargı süreci tamamlandığında ve kesinleştiğinde de bu denetim raporu yayımlanıyor. Bakanlığımızın yapmış olduğu idari işlemler de yargısal denetim altındadır. Herkesin de kendini savunma hakkı bulunuyor. Netice itibariyle mahkeme nihai kararı veriyor. Bakanlık da denetimin sonucunu yayımlıyor. Bu denetimlerimiz devam edecek, devam ediyor. Sonuç itibariyle gıda konusu hakikaten ciddiye alınması gereken bir husus. Öte yandan C H P Gaziantep Milletvekili Hasan Öztürkmen, Köfteci Yusuf'un ürünlerinde domuz eti çıktığı iddialarına ilişkin domuz eti olayının derinlerinde daha büyük bir skandal yatıyor. Et ve Süt Kurumu'nun ithal ürünleri üzerinden büyük bir vurgun çarkı işliyor dedi.